Tekirdağ Süleymanpaşa Belediyesi tarafından düzenlenen Geleneksel Gönül Sofraları İftar Programı'nın ikincisi Altınova Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Pandemi nedeniyle 2 yıl ara verilen iftar programları Ramazan ayı boyunca her akşam farklı mahallelerde gerçekleşecek. Altınova Mahallesi'ne kazandırılan Gazi Hasan Paşa ve Bülent Ecevit Parkları'nın açılışının da yapıldığı iftar programı öncesi Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, Trakya Türk TV özel açıklamalarda bulundu.
Gözlemlediğim kadarıyla ben Süleymanpaşa'da, Tekirdağ'da şunu görüyorum. Particilik yok burada. Abi kardeş ilişkileri var.
Hı.
Özellikle de Sayın Albayraklar'ın çok çok iyi.
Yani çok çok iyi ayrı mesele ama Kadir abi biraz siyaset yapıyor tabii. Yani şimdi siyaset yapıyor, şöyle siyaset yapıyor.
Yaşlı devir olur.
Mesela bizi Altınova sahilinde biliyorsunuz burada bizi dava ettiler. Niye yapıyorsunuz, buraya niye giriyorsunuz diye. Halbuki 7 yıldır bir tane çivi çakmamışlardı. Biz yapınca kıymete bindi. Asıl orada sıkıntı var. Yani sonra biz buraya gidip Milli Emlak'tan kira ödüyoruz. Süleymanpaşa'nın buraya yıllık 150 bin lira parası kiraya gidiyor. Yazık değil mi yani?
Doğru diyorsun.
Yani siyah birbirimizi seviyoruz ayrı mesele ama Kadir abi partizan davranıyor. Onu herkes bilmesi lazım yani.
Artık Kadir abi yaşlı biraz geçiyor.
Ya o bizim her zaman abimiz, her zaman dostumuz ama partizanca yaklaşımları çok fazla. Dolayısıyla bu konuda ben üzülüyorum. Yani mesela başka işte de sahip çıktığı da oluyor. Yani bir tutarsızlık var aramızda. Yani ya seni seviyorumdur ya sevmiyorumdur. Ya bu ya siyah ya beyaz. Yani böyle bir durum var.
Bence seviyor.
Yani üzülüyorum. Al işte yani özellikle görüyorsun halk ekmek ilçe belediyesine kalması gereken bir konu mu?
İşte burada bunu söyleyeceğim.
Büyükşehir'in meselesi.
Dikkat ettiğim nokta var. Özellikle belediyenin önüne halk ekmek büfesini koydunuz. Süleymanpaşa Belediyesi'nin.
Orası
İstanbul'da büfeleri kaldırıyorlar biliyorsun.
bir dakika şimdi şöyle değil, öyle değil. Buradaki sorun şu. Biz oradaki büfeyi niye koyduk? Çınarlı Mahallesi'nin tepe değirmenleri tarafıyla 100. yılın Uğur Mumcu tarafındaki alanın tam ortası olsun diye. Yani iki büfe koyacağımıza tek büfede işi bitirelim dedik.
İyi de olmuş.
Çünkü orası belediye binası kalkıyor biliyorsunuz.
Tabii tabii. Evet.
Yani en azından bu yıl içerisinde kalkar herhalde diye düşünüyoruz. Dolayısıyla orada ama Kadir Başkan'ın da şöyle bir sözü de var. Allah var yani şimdi hakkını da ödeyemem. Yani bize ait olan yerlerde kullanabilirsin. Sorun yok.